Herkese merhabalar, ben Serhan.
Ben Özgen.
Pişirmece'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün tatlı bir şey yapıyoruz.
İrmik helvası.
İrmik helvası hepimizin sevdiği, bazen hüzünlü günlerde yediğimiz, bazen mutlu günlerde <laughs> yediğimiz bir helva cinsi.
Mutlu günlerde yediğimiz,
Bizim sevdiğimiz
çocukluğumuzdan beri alışa geldiğimiz, annelerimizin sürekli yapmış olduğu
Osmanlı kültüründen beri süregelen bir helva. Ne kullanıyorduk bu irmik helvasını yapmak için Özgen? Başta
malzemelerimiz şu şekilde.
irmik.
2 su bardağı irmiğimiz var, 2 su bardağı şekerimiz var, 2 su bardağı sütümüz, suyumuz, 200 gram tereyağımız var, margarin de olabilir.
2 su bardağı da suyumuz olacak.
Bir pakette dolmalık fıstık kullanacağız.
Var, evet.
Malzemelerimiz bunlar.
Bu kadar basit yani. Biraz pilav yapmaya benziyor.
Demliyorsun hafif öyle.
Demliyorsun. <laughs>
Demliyorsun biraz sen. O zaman biz yapılışına başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Şuralardan. Kanalımızdaki abone ol tuşuna bastıktan sonra orada bir tane çan şekli var. Ona basıyorsunuz ve bildirimleri bana gönder tarzı bir şey var. Ona basıyorsunuz.
Her yeni videomuzda bu şekilde siz de bildirim alacaksınız ve bütün yüklediğimiz videolardan haberdar olacaksınız.
Evet. O zaman ne yapacağız önce?
Başlayalım.
Kabataslak bahsedelim.
Şerbeti için
Şekerle sütü ve suyu
karıştırmaya şöyle bir kapta pişireceğiz.
tencerede şekerler eriyene kadar
2 su bardağı sütümüzü ben ilave ediyorum. 2 su bardağı da su alalım.
bunlar önce karıştırmaya devam ederek şekerin erimesini sağlayacağız. Şeker eridikten sonra da ocaktan alacağız.
Ilımaya bırakacağız.
Sonra ılımaya bırakacağız. O zaman ocak başına gidiyoruz. Tencere başına gidiyoruz.
Sütlü sulu şerbetimiz bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Çok az şöyle bir şekerlerini karıştırıp öyle çorba gibi karıştırmamıza gerek yok bunu. Orada kaynayacak bir süre.
Şeker eriyecek. Ilımak için kenara alacağız. Tavanın başına geçip irmiğimizi kavurmaya başlayacağız. Doğru mudur?
Doğrudur.
Sütümüz kenarda şekerimizle beraber erirken biz de tavada irmiği kavurmaya başlayacağız.
Şekerimiz eridi. Kaynayan şerbetimizi artık altını kapatıp kenara alabiliriz. İrmiğimizi kavurmaya yağlarımızı eriterek başlıyoruz. Eriyen yağımıza irmiğimizi atabiliriz. 2 su bardağı irmiğimiz vardı. Burada dolmalık fıstıklarımızı da ilave ediyoruz. İşin içine dahil edelim. Güzelce karıştıracağız, kavuracağız biz bunu artık.
Evet, şimdi can alıcı noktaya geldik.
Esmerleşen irmiğimize, artık kavrulmuş olan irmiğimize şerbetimizi yavaştan döküyoruz.
Evet, sütümüzü döktük. Sütlü şekerli karışımımızı irmikle beraber.
Biraz kaynatıp hafif kendini toplayınca
Kapağını kapatacağız. 10-15 dakika demlenmeye bırakacağız. Ta ki pilav gibi göz göz olana kadar.
biraz suyunu çektikten sonra kapağını kapatacağız.
Göz göz olana kadar orta ateşte pişireceğiz.
Gördüğünüz gibi helvamız kıvama gelmeye başladı. Şimdi bunu dinlendirmek için kenara alacağız. Göz göz olunca, pilav gibi demlenince 15 dakika sonra yani yemeğe hazır olacak. Şimdi ben kapatıp ocağımı kenara alıyorum.
Evet, irmik helvamız hazır.
Nasıl bir tarif oldu bu Serhan?
Çok pratik ve acayip güzel yine kokular salan bir tarif oldu. Ben şu an sabırsızlanıyorum.
Acayip güzel görünüyor.
Üstüne bir de ceviz kondurduk biz. Siz isterseniz toz antep fıstığı falan bile dökebilirsiniz. Zevkinize göre, kafanıza göre, malzemeye göre.
Yani herkesin evinde bulunabilecek malzemelerle güzel bir irmik helvası tarifi oldu bence.
Bence de.
Tadına bakalım mı?
Bakmamak ayıp.
O zaman dalalım. Çok güzel demlenmiş. Fıstıklar falan.
Ben konuşmasam, yemeğe devam etsem oluyor mu ya?
Her şey tam tadında, şekeri, şerbeti, yoğunluğu, kıvamı.
Burada püf noktası demleme aşamasını hani düzgünce yapmak.
Gayet güzel olmuş.
Böyle 15 dakika dinlenmeye, hiç kapağını açmadan dinlenmeyi bırakın kenara aldıktan sonra. Böyle o böyle tam tane tane olsun. Zaten oranlar da çok yerinde olmuş. Şekeri, suyu, sütü, cartı, curtu. Yemeğe doyamayacağınız bir helva.
Nefis bir irmik helvası oldu.
İnşallah bol mutlu günlerde yapacağınız bir helva tarifi olur.
Bol.
Yani hüzünlü günlerde değil de mutlu günlerde yiyeceğiniz bir <laughs> helva olur. Öyle diyelim.
Afiyet olsun diyelim.
O zaman videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Takip edebilirsiniz.
O zaman ben yemeğe devam ediyorum. Siz o arada bir başka videoya falan bakın. Yapın.